Merhaba arkadaşlar. Mayıs ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Mayıs ayı zen açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Akrep Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Akrep Burcu dostlarımızın Mayıs ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Okay. Bu grubun sahibi Akrep Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Mayıs ayı mesajlarını sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şimdi canlar, kolektifte e, kimin hangi aşamada olduğu bu yolculukta farklılık gösterecektir. O yüzden ben yolculuğun henüz bu kısımlarında, zorlu kısımlarında olan dostlara hitaben konuşuyor olacağım. Ee, buralara ulaşmış ve onaylanan dostlar için bu bir onaylama mesajı olacaktır. Herkes kendisine göre değerlendirsin, olur mu? Burada ne görüyoruz? Bağımlılık alanı, esaret alanı. Ee, sizin yönetmeniz gerekirken yönetebileceğiniz halde sizi yönetir hale gelmiş bir takım bağımlılıklar. İnanç sistemleri, davranış kalıpları, sağlıksız rutinler, sağlıksız alışkanlıklar, efendim işte toksik bir ilişkiye geliştirilmiş bir bağımlılık, bir döngüden özgürleşmeye karşı dirençle açığa çıkan bir bağımlılık. Bin bir türlü hali var buranın. Zaten bilirsiniz yani neden bahsettiğimi. Çünkü hepimizin dönem dönem içine sıkıştığı bir esaret alanıdır burası. Ama özümüzün ışığını söndürür uzun vadede ve gücümüzü teslim ettiğimiz gölge alandır. Fakat güzel olan şey şu. Şimdi Akrep Burcu zaten şuurlu bir e, yapıyla açığa çıkacaktır. Yani evet, ben de Akrep Burcu'yum. Evet, bağımlılıklarımız olur. Evet, gölge tarafa geçtiğimiz olur. Evet, karanlığı biliriz. Evet, çamurlu sularda ay ışığında yürüyebiliriz. Ama anladıktan sonra e, ışığa doğru ilerlemeyi de bilen, karanlıktan aydınlığa doğru ilerlemeyi bilen bir grupla konuşuyorum şu anda. Muhtemelen e, bu, burada zaten artık bir şeyleri algıladınız. Buradan itibaren mevzunun rengi değişiyor. Bir saniye, bir saniye. Kendimi seçiyorum. E, özellikle zihinsel olarak beni paramparça eden, yoran bir döngüyü geride bırakmayı seçiyorum. Şimdi bunun öncesinde e, hem çok ciddi sabotajcı bir zihin yapısı vardır. Bireyin varoluşuyla ilgili yüzeyde kaldığı, kendisini yetersiz hissettiren, değersiz hissettiren, başarısız hissettiren, gaza basmasını emreden, kazanma güdüsüyle hareket etmesini isteyen, kaybetmeyi göze alamayan filan bir zihin yapısıdır. Toksiktir ve dahi bazen de bir takım insan enerjileri vardır. Yaralayıcı, kırıcı, empati yoksunu, sağduyu yoksunu, duyguları içselleştiremeyen, işte adil dövüşmeyen, hoş olmayan toksik insan enerjisi ya da enerjileri. Güzel olan şey şu, bütün bunları geride bırakmaya karar verdiniz burada ve bu, bu, burası terk ediş zaten. Yani burada artık henüz varılacak yere varılmamıştır ama güzelliklere doğru ilerlediğinizin farkındasınızdır. Ve burada işte şimdi iler, ilerlemek derken tekrar bir geride bırakış enerjisi görüyoruz. Yanan köyü geride bırakmayı seçiyorum. Bana kırık dökük hissettiren, beni yaralayan, bana başarısız, huzursuz, mutsuz hissettiren her kim ya da ne varsa bu döngüyü ve bu duyguları geride bırakmayı seçiyorum. Çünkü mutluluğu hak ediyorum. Daha huzurlu, doygun bir varoluşu hak ediyorum. dokuz varken, on varken neden sekizde, beşte, dörtte oyalanayım ki? Öyle dediniz. Tam bir akrep <laughs> tutumudur bu da yani. Evet, uğurlu olsun. Buradan itibaren mevzu şıkır şıkır canlanıyor. Bolluk berekete doğru. Şimdi artık irade gücünüz açığa çıktı burada. Burada zaten güçlü irade var. Yanlış anlamayın. Fakat burada artık tutkulu, coşkulu, hevesli, mutlusunuz, motivasyon sahibisiniz, heveslisiniz. Önünüzde bir yol var. Tutku duyduğunuz bir yola, bir yolculuğa bakıyorsunuz ve karar verdiniz, yola çıkmaya hazırsınız artık. Adım atıyorsunuz burada. E çok güzel değil mi? Burada ne hüzün var, ne keder var, ne bağımlılıklar var. Hiçbir şey yok. Burada direksiyon hakimiyeti sizin elinizde. Özgürleştiniz ve sıcacık bir yolculuğu başlattınız burada. Şimdi buradan itibaren bolluk bereket. Bolluk bereket.
Güçlü bolluk bereket. Yaşamdaki tüm zenginlikler alanı var. Tabii burada e, yani buraya pat diye bu kucağımıza düşmez. Buraya ulaşana kadar etik, ahlaki bir şekilde, istikrarlı bir şekilde adımlar attınız. Seçimleriniz, kararlarınız, e, eylemleriniz, sağlıklı rutinleriniz, e, hepsi birer birer birbirine eklendi. Bunun sonucunda artık burada itimat alanındasınız. İç huzuru, denge, özgürlük, huzur, doygun ilişkiler, projeleriniz, e, işte yetenekleriniz, potansiyeliniz, her şey burada capcanlı bir şekilde titreşiyor. Yaşamdaki bolluk, bereketi ve nimetleri hak ettiğiniz bir şekilde yaşıyorsunuz. Çünkü bakın, buraya gelene kadar bireyler kendilerine sağlıklı bir şekilde yatırım yaparlar. Buraya gelene kadar bireysel gücünüz, kişisel gelişiminiz, ruhani gelişiminiz, yetenekleriniz, potansiyeliniz, benlik alanınızdaki bütün hazineyi beslediniz burada. Korudunuz. İnançlarınız, anlamlarınız, değerleriniz, karakteriniz, özünüz, hepsine sahip çıktınız burada. Tebrikler, bravo, bravo. Bu sizin sonuna kadar hakkınız ve burada artık provoke olmayan, sakin, huzurlu, dingin ve yaşamdan da keyif alan, dünya, dünyevi güzelliklerden de keyif alan, aynı zamanda ruhani bir bilince de sahip ve yaşamda istediği her türlü bolluk bereketi çoğaltabilme ve paylaşabilme ve dayanışma gücüne de aynı zamanda cömertlik içeren bir bolluk bereket alanı vardır burada. Buraya ulaştınız. Yetmedi. Eledim bana, merak ediyorum bu grubun sahibi dostlarımızı. Burada ne var? Artık burada gerçek bireysel ve ruhani güç var. İşte bakın, buradaki bağımlılıklardı, şuydu, buydu, gölge yanlardı. Hepsini ehlileştirdiniz burada. E, hepsiyle aynı masaya oturdunuz. Görmezden gelmediniz. Halının altına süpürmeye kalkmadınız. Etrafından dolaşmaya kalkmadınız. Gördünüz, seni görüyorum pişmanlık, seni görüyorum suçluluk, seni görüyorum kurban zihniyeti, seni görüyorum işte şehitlik kompleksi. Neyse, hepimizin alanımızda biliyorsunuz bin bir türlü gölge yan var. Onlarla ilgilendiniz ve onları şifalandırdınız, dönüştürdünüz, ışığa dönüştürdünüz. E ve bu sayede artık gerçek bireysel ve ruhani güce sahipsiniz burada. Yine provoke olmayan, kendi derisinin altında huzurlu, özgüven, özdeğer sahibi, dayanışmacı, sevgi dolu, e, iyilikten ve bağışlayıcılıktan gelen gerçek güç vardır burada. Katı, zalim, zorba, e, dayatmacı, manipülatif bir güç değildir burası. Benim yolculuğuma da çok benziyor bir taraftan. O yüzden merak ettim. Ee, paylaşırsınız benimle, sevinirim. Eh bolluk bereket.
Bolluk bereket. Bu sette en sevdiğim kart benim bu. Bolluk bereket, hareketli ve verimli bir dönem, eline attığı her şeyi kazanmak. E bu sizin hakkınız çünkü irade, bakın arkadaşlar, özgür irade yasasını bilen bir grup var burada. İrade gücünüzü kullandınız. Tertipli seçimleriniz sayesinde yaşıyorsunuz bunu. Burada anlattım zaten. Kucağınıza düşmedi. Olabilir mi böyle bir şey? Olabilir. Koca setin içinde tekrar kısmet, bolluk, bereket, hızlı değişimler, maddi kazanç, rızık. Fakat bakın e, balık söz konusu olduğunda balık evrenin rahmi hayvan arketipi olarak yaratıcılık. Yani ne yaptınız burada? Yaratıcılığınızı açığa çıkarttığınız için bu bolluk bereketi siz yarattınız. Tepenize yağmadı. Yaratıcı zekanızı, sezgisel zekanızı, aktif analitik zekanızı, pratik zekanızı hepsini kullandınız burada, görebiliyoruz. Burada sezgisel zeka var. Burada aktif analitik zihin var. Burada da sezgisel zeka var. Burada yaratıcı zeka var. Burada da pratik zeka var. Görüyor musunuz? Burada hepsinin toplamı var zaten. Güç kartı söz konusu olduğunda bütün elementlerin gücünü de açığa çıkarsınız burada. Bravo. Gerçekten. Ay, sezgilerin artması, yol gösterici rüyalar, bilinçaltınızla ilgili konular. Zaten burada sezgisel bir grup var. Yani sezgileri kuvvetli, e, psişik, empat, sağduyulu, e, oldukça psişik, medyumluk boyutunda psişik güce sahibiz değil mi? Su elementleri olarak bu özelliğimiz var. Bin şükür. Onaylandık. Zaten sezgilerini takip edemeyen bir birey buradan çıkamaz. Küçük benin oraya buraya çekiştirmesi sonucunda hileli seslerle burada yanar. Ama burada sezgileri takip etmeyi bilen bir grup var elbette ki. En sevdiğim hayvan arketipi benim. İşte burada. Burada bu, bunu yaşarsınız. Bakın burası, burada işte yavaşlama, ağır işleyen bir süreç, zamanın geçmek bilmemesi diye betimlemiş kartı tasarlayan dostumuz. Fakat kaplumbağa bilgeliği temsil eden hayvan erkidir. Bir. İkincisi istikrar, süreç ve kararlılıkla ilgili hayvan arketipidir. Bolluk bereket yaratırken aceleci olmanın bize bir faydası olmadığını, kendi hızımızda sükunetle istikrarlı bir şekilde ilerlediğimizde inanılmaz dirayetli bir bolluk bereket yaratabileceğimizi anlatan hayvan arketipidir. Şimdi burada yapılan rehberliğe göre ben zaten bu kartlardaki açıklamaların hepsini e, çok uyumlu bulmuyorum. Yani benim e, bana uyumlu değil, öyle söyleyeyim. O yüzden lütfen okuyucu olarak benim rehberliğimi alın, kabul edin. Bilinen güçlü erkiyle kabul edin bu hayvanı. Aceleniz yok. E, sakin, huzurlu akışta harika bir dengeli bolluk bereket dediğimizde üstelik sadece para pulda değildir. Tekrar.
İç huzuru, denge, özgürlük, akış, farkındalık, berraklık, sevgi, şifa, saflık, yetenekleriniz, projeleriniz, benliğiniz, karakteriniz, değerleriniz, anlamlarınız hepsi bolluk berekettir. Burada önemli olan dirayetliliği anlatır bu hayvan arketipi ve burada bu dirayeti görüyoruz. Nokta. Nokta. Sizi seviyorum. Bir dahaki e, genel açılımınızda buluşmak üzere.